Merhaba arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition Hardcore serimizin 3. bölümüne beraberiz. Bu zırhlar ne? Bu zırhların hepsini arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft 0.12.1 güncellendiğinden beri zombiler zırhlı olmaya başladı. Ben de 3 tane zırhlı zombi buldum. Bir tanesi böyle düştü. Bir tanesi böyle şöyle düştü. Bir tane zombi böyle düştü. Bir tane zombi de böyle düştü. Böyle. Ben de bunların hepsini şimdi birleştirdim ve full büyülü oldum. Şimdi arkadaşlar videoda değilken ben maden olayına girdim. Hep de öyle diyorum. Şimdi arkadaşlar bu bölümde sizlerle beraber enchant table yapacağız. Gördüğünüz gibi enchant table yapmak için malzemelerim var. Bunu sonunda yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde biraz keşfe çıkacağız. Mesela şuradaki Good boy. Kalbimiz az. Patata da çok az götürüyor. Nether'a gitmek için taş pickaxe, ay, diamond pickaxe yaptım. Aslında şu anda diamond kılıç yapacaktım ama Nether'a gitmek için yaptım. Şimdi benim biraz yiyeceğim var mıydı evimde? Varsa ne mutlu bana. Hop! Vuracaktım. Koysana. Arkadaşlar bir daha asla Minecraft Hunger Games çekmeyeceğim. Öyle buga giriyor ki beni her yere ışınlıyor. Bakayım yiyeceğim var mı? Şurada var mı? Yok, hiçbir şey yok. Yapmıştım, hepsi gitmiş. Şöyle verelim. 30. 30 tane olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde bir büyü basacağım. Benim 18 tane şeyim vardı lapis lazulim. Hepsi gidiyor ya. Sen de bir çekil. Evimin içine giriyorum, bari sapıtma. Bir o zaman enchant table yapalım, hayırlı olsun.
Şöyle kalsın. Şurada hatta büyü basabiliyorum. Ama şu anda bir basacak şeye ihtiyacım yok. Yani. Bye bye. Hardcore'da biliyorsunuz arkadaşlar. Öldük mü seri biter. Ve benim şu anda bayağı bir açlık sıkıntım var. Şöyle iyi. Kedim ve köpek, kedi ve köpeğim var. Onun kırvet adını almadım. Kediyi ağacın üstünde buldum. Nasıl ettim kediyi? Chest'te 10 tane balık vardı. Hepsini kedime yedirttim. Köpeği de hani o kapalı woodlar var ya, kapalı tahtalar. Orada buldum. O da evcildi. Yani evcilse başkasından çaldım köpeği. Tabii ki de hayır. Köpeği buldum. Eğitilikti. İşte şimdi arkadaşlar bu bölümde biraz yaratıklar açık mı? Tamam. Arkadaşlar burada golemler keşke olmasaymış. Golemler gelmeden önce köyün kralı bendim. Ama bir yağmur yağdı. Köylüler de korktuğu için iki tane golem yapmış artık. Krallık golemlerin elinde. Öldürmek de istemiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bende 30 tane obsidyen var. Bu obsidyenleri şimdi Nether'a gitmek için harcayacağım. Birçoğunu. Nasıl harcayacağım? Bir böyle evimin içine yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir şey yerine düşüneyim. Yok. Her şeyim gidiyor ya arkadaşlar. Her şeyim gidiyor. Şimdi ne yapacaktık? End port. Ay nedir portal? İsterseniz yapmaya geçelim. Cobblestone'umuz 64 tane varmış maşallah. Şuraya yapacağım. End portalını. Evet, bu evin içine yapacağım arkadaşlar. Şuraya. Şimdi şöyle 1, 2, 3. Buraya değil de. Şöyle 1, 2, 3, 4. Şöyle 4. Tamam. 1, 5.
Şimdi tek yapmamız gereken portal için şunu birleştirmek ve bir tane çakmak almak. Çakmağı tabi demirlerimle alacağım. Flint'im var mıydı? Bakayım. Evet, flint'im vardı. Hop! Evet, tek flint eksik. Flint'i bulmak kolay aslında arkadaşlar. Köylerde milyonlarca flint oluyor. Yani flint dediğim flint şeyi. Şimdi bir flint avına çıkalım arkadaşlar. End portalını yapmak. Ay, ne end portalı diyorum hep ya. Portal kapısını yapmak için. İşte kedileri böyle buldum. Bu arada hep bununla dalıyorum. Aha, köpeğim de gelmiş. Aa, bir de köpek dalıyordu değil mi? Şuna dal kızım. Helal. Gel köpüş. Dal ona. Adamın dibisin. Kaçma kaçma. Ben de öldüreceğim. Helal. Aferin kızım. İşte arkadaşlar, köpeğinizi böyle eğitirseniz böyle olur. Böyle ayak uydurur size. Gel köpüş. Kedi öldüreceğim. Neyse hadi öldürmeyeyim. Sonra köyün yolunu kaybedeyim. Lan köpüş gel lan benimle. Şöyle bir flint avına çıkacağım. Bu bölümde bir tane flint bulunacak arkadaşlar. Köpüş geliyor mu? Tamam. Yanıma ışınlanıyor ya. İsmini bu arada nane koymak istemiyorum. Bakın istemiyorum. Arkadaşlar ismini düşünüyorum. Tak. Şimdi biz portalı yaptık ama flintimiz eksik. Şöyle. Gördüğünüz gibi portalımız. Köpüş. Kızım. Neredesin bakayım sen? Şşt. Hop. Çabuk eve gitmeliyiz. Gel kızım. Gel. Gel aşkım. Balım. Aşkım. Sana konuşmayı öğreteceğim.
Hop hop hop. Tamam. Hadi bakalım otur burada. Ben seni yerim yerim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha mı yatak yapabiliyorsun? Şu çakmağı yapacağım. Sonra Nether'a gideceğim. Flint bulmak istiyorum. Akşam. Evet. Arkadaşlar golemler korumaya almaya başladı. Tabi golem olduğu için bütün köy rahat. Şu golemleri öldürsem görecekler günlerini. Özellikle de şu psikopat golemi. Bir de arkadaşlar akşamleyin yağmur da yağıyor. Siz saatlerdir göremiyor musunuz ya? Herkes evine girmeye başladı. Yağmur mu yağacak gibi? Yağmur yağarsa. Şimdi arkadaşlar Enchant table'ımızı yaptık. 3. bölümde. Gördüğünüz gibi. Yağmur yağarsa güzel olacak. Yağmıyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu bölümde portalı açacağız. İçine ama girmeyeceğiz. İçine sonraki ilerideki bölümlerde gireceğim. Günaydın. İşte böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan çıkan itemları alırsak bizim oluyor. Bu tabi bu da güzel bir şey olmuş. Siz de yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar biliyorsunuz Skyblock'tayken ben Diamond zırh almıştım. Chest'ten bulmuştum. Diamond zırhı almayacağım. Yani yerime, evime koyacağım ama giymeyeceğim. Diamond silahları da bırakacağım. Normal. Hayatta kalacağım. Bu bölümde dediğim gibi flint bulacağız arkadaşlar. Flint bulmak istiyorum. Bana flint verin. Bana flint vermenizi. Diyelim ki köylerin şu tarla kısımlarında flint olur. İşte flint dediğim flint, hani flint bir şeyden çıkıyor böyle kum gibi böyle. Ona ben flint diyorum. Flint işte arkadaşlar. Öf. Flint bulmak lazım.
Au! Bu golemler psikopat ya. Arkadaşlar, şimdi şuraya atlayacağım. Hoppa! Öf. Ha, bu evi benim eski evim. İlk taşındığım ev. Özlemişim ya. Dur. Gireceğim biraz. Koklayacağım ya. Uy. Ona ceza olarak şaplak attım. Lan oğlum, kapıyı üstüme kapatıyor. Özür dilerim, kusura bakma. Pislik. Ya şu end portalını açacağım arkadaşlar. Hay hay. Hop hop hop. Heh. Ayı. Sana ne yaptık biz? Bekçi gibi bekliyor ya önümüzde. Bir şey mi yaptık biz? Bir şey yaptıysak söyle. Hayvan oğlu hayvan. Hasbinallah. Bak. Hop, düşüyordum. Düşerim zaten. Oğlum bir git. Şu anda benim altımdasın biliyorum. Ya. Git. Git. Ya gitsene. Lan git. Gelmiyoruz ha. Ne arkadaşlar, ben ara sıra böyle giriyorum yani. Ne oldu lan? Gulu gulu. Neredesin bakayım? Lan siz de goleminizi almışsınız. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay demeden önce ben sonraki bölümde Flint olacağım. Hoşçakalın. Bay bay.